Arkadaşlar bugün mavi aile ve pembe aile yapıyoruz. Pembe ailenin bütün bir evi yukarıda olacak. Arkadaşlar burası şu an mavi ailenin yeri. Tabii gördüğünüzde anlamışsınızdır. Bunu e, mavi annemiz giyecek. Pem, mavi anne kıyafeti var zaten ablamızın. Buradan çikolata çıkıyor ya sürekli. Bunu da rengini değiştirebilseydik. Şimdi bunu yedireceğim orada. Pembe ailenin eşyalarını bunun içine koyayım diyeceğim. Bir dakika. Pembe annemizin de. Ha bak buraya mum da koyalım arkadaşlar. Şöyle bir iki. Tamam işte bunun etrafını çevirelim. Görüntülerle be. Arkadaşlar şu an kardeşim geldi. Arkadaşlar ilk defa Avatar World oynuyorum. İlk defa değil de yani silmiştim oyunu bildiğiniz üzere. Tekrar yükledim böyle. Şimdi yani arkadaşlar pembe aile için kullanacağımız şeyler burada değil. Tamam bu kadar yeter. Şimdi buradaki mumlarımız böyle. Burada başında iki. Geride iki mumumuz kalıyor. Arkadaşlar şu an mavi e, ailemizin evini yapıyorum. Bir de maviş maviş bebişleri olacak. Arkadaşlar ben buraya mum koymuştum. Ne oldu? Bakın arkadaşlar. Yok oldu. Buraya bir tane. Halı pembe bu arada. Başka bir halı var mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ay, buraya hazırladık. Şimdi mavi karakter. Ay arkadaşlar. <laughs> Şunu unutmuşum. Mavi karakterlerimiz bu. Merhaba melek gibi havada uçuyorum. Ondan sonra arkadaşlar daha bir sürü karakter oluşturacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, bir karakterimizin saçını ben yapmıştım. Diğer pembe babamızın <laughs> saçını pembeye boyamak zorundayım ne yazık ki. E, şimdi pembe babamız bu olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü ben otuz karakter yapamıyorum.
Bu saç bakalım. Aa, bu saç tam mavi saçlarına göre, pembe göre değil. Bak diğer kadına çok yakıştı. Oğlum bu dostum var, biz de bu renk olmak zorundayız. Çıkar lan bilekliğini. Ya. Tamam, şimdi siz bayanlar kuaförü. Neye gidiyorsunuz? Çünkü bayanlar kuaföründe sizin kaşlarınızı düzelttireceğiz. Hemen o zaman üçüncü kat deniyor arkadaşlar. Diğer sefer yüklediğimde birdi. Bu sefer diğerinde ikiydi ondan sonra. Ondan sonra üç oldu. Hayda. Ne yazık ki ikisi de yan yana. Ne yazık ki diyorum. İlk önce ben yapacağım. Ya ben pembeye boyamak zorundayım. Öyle. Ağzı da bu kadar. Ya şu adamın gözleri sorun bir de. Yahu buluşmaya gidiyorsunuz. Bunlar ne? Sana pembe erkek gömleği bulamayız. Bulamayacağız. Ne yazık ki. Kıyafet toplayacağız arkadaşlar. Pantolon. Mavi kıyafet giyen. Ay senin kıyafetini çok beğendim. Sen bunu al böyle. Hayır, eşine götür. Hediye al. Ona. Al bakayım, eşine al sen bunları. Bun, bunları, bunları. Sen bunu mu giydin? Ben diğerine bir şey bulamadım ya. Mavi bir kıyafet olarak. Vay salak vay, içine kıyafet de giymiş. Arkadaşlar.
Bunu. Arkadaşlar ya ben bunu kıyafet bulamadım. Ya ne giydirsem kıza benzedi. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şimdi kız karakterimizi getirelim. Bunları bir giy. Arkadaşlar bakın ben böyle yapıyorum. Bu bebişleri falan yaptım. Çünkü arkadaşlar mavi saç güzel. Bir güzel bir bebişimiz var. Şimdi arkadaşlar ben buraya erkek pembe kıyafetleri arıyorum. Bir bu olabilir buluşmaya gelirken. Bir bu olabilir. Bakalım etek olmaz. Bunlardan. Bu, bu ne? Bu, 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 bu ne? Bir de adam için alıyorum. Şöyle arkadaşlar şimdi kıyafetlerini giydirelim. Sen eşine de hediye olarak bunları al bari. Ay eyvah, ruju sana sürmüşüz biz salak gibi. Hadi hadi ne olur. Ya geçmiyor arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar dövme falan yaptıralım mı? Ya ben bunu bu kıza yaptırmak istiyorum. Ay, örümceğe benzedi. Neyse neyse tamam. Hiç uğraşma mamaya ya, ya da kız gibi çilek şapkası takışmadı ki bana. Tamam arkadaşlar tamam. Hiç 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 telaş yok. Pembe yedi hazırladıktan daha sonra arkadaşlar yatağımızı da buraya yapacağım ben. İkinci kat. Arkadaşlar buradaki yatak. Bir dakika.
Geçen kadar adamın yeni evlendiğine verdim.
Gidelim oraya.
Ben bana ne ya?
Neydi?
Teyzem falan karıştırma.
Ne zaman aldım? Sen adam demiş, bir tanesi gitmiş ne yapmış? Zeytin almış hem de. Seni seviyorum dedi. Zeytini ona da vardı, birine de vardı, ortada da vardı, ortada almış dedi. Geri hele hile kalmış ya.
Şimdi tamam.
Çamaşır makinesinin yanına gelmiş. Gelinler çıkıyor.
Yok, yukarıda durmuyor muymuş bu?
Diyor ki zeytin ben ben
Ne iyi davranayım ben, bana bu davranayım.
Ay çok güzel oldu. Bunun da rengini değiş. Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Siz kendi fikirlerinizi uzatmayın.
Sen diyor kendi kendine karşı
Yazın. Ben burada mavi görmüştüm.
Arkadaş
Evet, mavi gibi. Duvarımız direkt komple mavi olsun.
o bile yine çayını çamur
Ay çok güzel. Banyomuz mavi. Mavi olması. Mavi. Tamam tamam arkadaşlar, tamam. Tamam tamam tamam. Her birini yaptık. Bu kadar yeter. Tamam. Bunu kim yiyecek? Aa, nasıl olur? Tamam. Bunu da koyup yukarıya çıkartalım. Arkadaşlar şimdi mavi şeyin yeri hazır. Uf, bir de bunların... Aa, ben mutfağı da buraya yapacağım. Ben daha mutfağı da buraya yapacağım. Mutfağı. Of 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 of. Tamam. Bebişimiz nerede yatacak? Sonra sayıp. Duvarımızı yani hemen yapacağız. Pembe bandaj. Ben bir ayakkabı, mavi ayakkabı. Eşya.
Bunlar mavi, mavi, mavi. Pembe, pembe. Oldu arkadaşlar. Şimdi benim en çok yer zemini sevdiğim bu arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim duvar kağıdı da bu. Bu değil, yok bu değil de evet bu.
Anladı anladı. Bunlar ya anladı göstermiyor. Hali yapıyor la şeyi. Bu mu
Hmm. Zeminimiz pembiş. Banyo, mutfağı da banyo tamam bu taraf, mutfak da bu taraf yapayım. Ho ho. Mutfağı da yapacağım daha. Tamam. Birini yapmak değil bu. Bunu attıralım. Daha da geniş olması için bu buraya klozetimiz bu tarafa gelecek. Bu tarafa komple hmm, ne yapsak? Klozetimiz bu taraf. Alanı küçültmeye çalışalım. Klozet buraya küvet. Şu tarafa buzdolabı, raflar falan filan derken iş bitecek.
<laughs> <laughs>
Ho ho. Mutfağı da yapacağım daha. Tamam. Birini yapmak değil bu. Bunu attıralım. Daha da geniş olması için bu buraya klozetimiz bu tarafa gelecek. Bu tarafa komple hmm, ne yapsak? Klozetimiz bu taraf. Alanı küçültmeye çalışalım. Klozet buraya küvet. Şu tarafa buzdolabı, raflar falan filan derken iş bitecek.
Oturma odası. Tamam. Ben yapacak bir yeri biliyorum oturma odasında. Duşakabin değil. Küvet artık bize de.
Ne alaka ne oldu?
Aslında daha çok yer var. Küvetimiz pembiş. Böyle. Mutfak nerede arkadaşlar?
Ne anlatıyorsun lan?
Of. Bir durur musun kardeşim? Ah sığdı. Sığdı be.
Ben kalbine.
El yıkama lavabosu. Tamam, bu buraya. Bu duvar kağıdımız. Arkadaşlar gerçekten ilk defa ama ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Şimdi oturma odasını nereye yapacağımı ben biliyorum. Bütün bir bunları bu tarafa, bu tarafa. Şu tarafa zaten bebek beşiğini koyarsam tam olacak. Aa. Şey için bu halı uygun.
Her
Tamam tamam yapacağım. Çekil lan bir. Yok o değil. İkinci kata bir bakalım. Ben o halıyı nerede bıraktım onu arıyorum.
Evet, bu böyle. Bu masa olur mu? Olmaz. Çöp atacağım arkadaşlar. Neredeyse. <laughs> Şeyden öğrenmişim ama burada televizyon yok. Tamam. Mavi kızımız paketler. Dur. Dur. Bunları buraya koyacağım arkadaşlar. Pembiş havlumuz. Bu maviyi götüreceğim. Tarağımız, sabunumuz, diş fırçamız, tamam, diş fırça, tarak. Bu bizim değil bunlar. No. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu pufduklarımıza pembiş çok yakışıyor. Pembe de bulduk yani. <laughs> Bulduğumuz kadar değil mi? Şunları biz arkadaşlar bir dakika. Şunları biz mavi şeye vereceğiz. Uf, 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 uf. Şimdi arkadaşlar bunu istemiyorum zaten. Önemli değil <laughs> gibi konuşanlar var ya arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum canım sıkıldı çünkü benim de sıkıldı. Bu arkadaşlar canım. Of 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 of. Bu burada. <clears throat> Tost makinemiz da arkadaşlar. <sighs> Bakayım sen bunu nineciğim. Arkadaşlar oyun dondu. Karakterlere hareket ettiremiyorum. Nineciğim kaldın sen burada. Tamam.
Yine hadi kısa kes.
Bu arkadaşlar. Ondan sonra bu. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika. Tamam. Bu gitsin. Ee, tamam sen dur. Hmm. Bu kıyafet falan. Bunlar hediye. Arkadaşlar bu arada ben yani şimdi saniye ya zorla yedir kıza da ama romantik olsun. Arkadaşlar Avatar World'da yani gerçekten ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani mumlar falan. İlk defa oluyor bunlar. Aa, gitti. Bir gitti. Ay. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Bir dahaki videoda bunların evciliklerini çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumları da yazın arkadaşlar.